Çocuk kaç!
Yangın gece saatlerinde Manavgat'taki 5 katlı binanın zemin katında başlayarak kısa sürede tüm binayı sardı. Binanın zemin katındaki döşeme atölyesinde bulunan sünger ve kumaşlar yangının büyümesine neden olurken atölye içerisindeki motosikletin deposunun da patladığı bildirildi. Alevlerin tüm binayı sarmasıyla birlikte çevredekiler hortumla yangına müdahale etmeye çalışırken itfaiyenin gelmesiyle birlikte yangın kontrol altına alınabildi. İtfaiye ekipleri yangını kontrol altına alırken binada bulunanların mahsur kaldıkları üst katlara ulaşarak başlarındaki maskeleri mahsur kalan vatandaşlara takmak suretiyle aşağı indirdi. Yangının söndürülmesinin ardından Manavgat Emniyet Müdürlüğü olay yeri inceleme ekibi tarafından incelemelerde bulunuldu.